Çocuklar, yemek hazır.
Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam buğday unundan meyve dolgulu lezzetli kurabiyeler hazırlıyoruz. Tarifimiz için kullanacağımız malzemelerimizi sizlere daha detaylı bir şekilde gösterebilmek için 3 gruba ayırdım. Kurabiyelerimizin iç malzemesi olarak 3 adet orta boy elma, 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker, 1 tatlı kaşığı toz tarçın kullanıyoruz. 4 adet kuru incir, 1 avuç kuru üzüm, 11 adet de kuru kayısımız var. Kurabiyelerin hamuru için kullanacağımız malzemelerimiz ise şöyle. 250 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağımız var. 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı karbonat, karbonat yerine 1 paket kabartma tozu kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurdumuz var. 1 adet yumurta sarısı, 4,5 su bardağı un kullanıyoruz. Un için kullanmış olduğumuz bardak ölçüsü 200 mililitrelik klasik su bardaklarından. Ayrıca kurabiyelerimizin üzeri için kullanacağımız malzemelerimiz de şöyle. Bir kase rondodan geçirilmiş ceviz, 1 adet yumurta akı ve yarım çay bardağı kadar pekmezimiz var. Ben dut pekmezi kullandım. Üzüm pekmezi de olur. Buyurun hep birlikte hızlıca malzemelerimizi hazırlayarak tarifimize geçelim. Kabuklarını soyduktan sonra elmalarımızı rendenin iri olan tarafıyla rendeleyelim. Tarifimiz için kullanmış olduğumuz malzemelerimizi her zamanki gibi videomun altındaki açıklamalar kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca videomu sonuna kadar izlemenizi, izledikten sonra tarif hakkında yorumlar kısmına herhangi bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Şimdiden tüm destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Elmalarımızı rendeleyip kenara aldıktan sonra kuru incir ve kayısılarımızı küçük küçük doğrayarak hazırlayalım.
Daha sonra elmalarımızı uygun bir tencerenin içerisine alarak ocağın altını açalım ve elmaların üzerine toz şekerimizi ekleyerek şeker eriyip elmalar suyunu salıncaya kadar devamlı karıştırarak yaklaşık birkaç dakika kadar pişirelim. Şu şekilde suyunu salan elmaların üzerine kuru meyvelerimizi ekleyelim ve şöyle bir karıştıralım. Daha sonra üzerine bir kapakla örterek kısık ateşte elmalarımız suyunu çekinceye kadar meyvelerimizi pişirmeye devam edelim. Suyunu tamamen çekerek yumuşayan meyvelerin üzerine toz tarçınımızı ekleyip şöyle bir karıştırdıktan sonra ocağımızdan alarak soğuması için başka bir kabımıza aktaralım. Kurabiyelerimizin iç harcı soğurken biz de hep birlikte hamurunu hazırlayalım. Un hariç geri kalan malzemelerin tümünü karıştırma kabımızın içerisine aldıktan sonra bir çatal yardımıyla biraz karıştıralım. Hazırlamış olduğumuz karışımın üzerine unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Yoğururken dilediğimiz kıvamı elde edebilmemiz için unumuzu azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya devam edelim.
Yaklaşık 3-4 dakika kadar yoğurduktan sonra hamurumuzu toparlayarak tekrardan kasemize alalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ettik. Kurabiyelerimizin şekillendirme aşamasına geçiyoruz. Hazırlamış olduğumuz hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bir parça alarak avuçlarımızın arasında şu şekilde açalım. Daha sonra açmış olduğumuz hamurun tam orta kısmına gelecek şekilde hazırlamış olduğumuz elmalı harçtan yerleştirelim ve kenarlarını içe doğru kapatarak avuçlarımızın arasında kurabiyemizi toparlayarak yuvarlayalım. Kurabiyemizi güzel bir şekilde kapatıp yuvarladıktan sonra önce yumurta akına, daha sonra cevize bulayarak hafifçe yağlamış olduğumuz tepsimize yerleştirelim. Bir tanesini daha sizlerle birlikte yaptıktan sonra malzemelerim bitinceye kadar kurabiyelerimi aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Kurabiyelerimizin hepsini şu şekilde hazırlayıp tepsimize dizdikten sonra önceden 180 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza götürüyoruz. Pişen kurabiyelerimizi fırınımızdan çıkardıktan hemen sonra, yani kurabiyeler sıcakken üzerlerine birer tatlı kaşığı pekmez dökelim. Daha sonra kurabiyelerimizi soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra hep birlikte servise hazırlayalım.
Altı üstü eşit bir şekilde pişen kurabiyemizi bölerek sizlere yakından içini göstermek istiyorum. Bana göre muhteşem iç dolgusuyla şahane bir lezzet oldu. Umarım sizler de bu güzel tarifi dener ve seversiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.